Evde Müslümanların evinde Müslümanları ifsad eden, bozan, aileler arasında tartışmaya sebep olan şeyler, televizyon, internet, telefon kullanımı, internet kullanımı, değil mi? Veya yani Müslüman bir babanın, Müslüman aile reisinin hoşlanmadığı şeyleri anneden, eşinden ve çocuklarından talep ederken kendisinin de yapmaması gerekiyor. Kendisi telefonla saatlerce vakit geçirirken çocuklarına telefonu eline almayacaksın. İnternette sadece sana yarım saat veriyorum demesi abesle iştigal olacaktır. Onun için herkes bu seviyeyi evinde ayarlamak zorunda. Eğer huzur istiyorsak, mutluluk istiyorsak şunu unutmayın ki ahlak ancak etkileşimle gelir. Ahlak sözle değil, sözle değil, yaşantıyla gelir. Evde bir şey oturtturmaya çalışıyorsak kesinlikle ve kesinlikle bu annenin, babanın evdeki yaşantısıyla hakim olacaktır. Allah Azze ve Celle bu hususta bizleri muvaffak kılsın. Arkadaşlar biz ailelerimizi kurarken, evlilik yaparken cennet kastıyla, bize cennete bilet olsunlar kastıyla evlilik yapıyoruz değil mi? Ama asla şöyle bir hataya düşmeyeceğiz. Yani beni cennete götürsün diye ben evleniyorum. Yani hep o mu seni cennete taşıyacak? Sen hiç onu taşımayacak mısın cennete? Yani benim evlenmek istediğim hatun şöyle olması lazım. Bana işte ibadeti teşvik edecek, beni gece kaldıracak namaza, beni pazartesi perşembe orucuna teşvik edecek. Ben işte böyle hantal olduğumda işte Kur'an'a teşvik edecek. Sen ne yapacaksın? Sen hep hantal mı kalacaksın? Öyle değil. Karşılıklı olması gerekiyor bu işlerin. Yani hep karşıdan teşviki beklemeyeceğiz. Yani ben bunu şimdi bayanın tarafını tutarak değil, buradan tabiri caizse eşlerimize de bunu götürelim. Diğer taraftan da sadece erkek teşvik etmeyecek. Karşılıklı olmak zorunda. Yani sen onun cenneti olmak, o da senin cennetin olmak zorunda. İki tarafta birbirinin cenneti olabilme mücadelesi vermek zorunda. Onun için ben beni cennete götüren bir eş istiyorum. Doğru, sen de ona cennet olacak bir eş olmak zorundasın. Bu mücadele iki taraflı olmak zorunda.
بأنك منطقي وبيان.